Evet arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Ben Muhammed İnce. Borsa Toronto kanalından size yeni bir video ile karşınızdayız. Gerçekten müthiş bir video. Bugün sizinle birlikte Türkiye Finans Bankası'na yaptığımız gibi aynı şekilde şimdi Amerika'daki şirketlere bakacağız. Acaba yüksek market hacmi güçlü olan şirketleri nasıl ucuza mal edebiliriz? Ona bakacağız. Ben Toronto Üniversitesi Rotman Commerce Finans ve Ekonomi bölümünden Muhammed İnce dediğim gibi ve şimdi sizinle birlikte indirime düşen birkaç hissenin alışverişine başlayalım o zaman. Haydi. Yahoo Finans'tayız. Yahoo'dayız. Yahoo Finans açıyoruz. Bakın buradaki maksadımız indirimden, ucuzluktan. Araştırma mekanizması bedava. Beni izliyorsunuz bedava. Yani abone olmadıysanız, like butonuna, beğen butonuna basmadıysanız muhakkak abone olun ve basın, videoyu paylaşın, yorumlarınızı yazın. Muhakkak abone olmalısınız. Çünkü yaptığımızı YouTube'da yapan yok maalesef. Olsa da gerçekten üstünkörü bir şekilde yapılıyor. Bir analist bir şirketi satın alsa, bir şirketin hissesini satın alsa nasıl alırdı? Bunu bir konuşan yok nedense. Herkes ya Borsa İstanbul'u böyle genel olarak değerlendiriyor. Kimse yabancı borsalara düzgün bir şekilde bakmıyor. Kimse yabancı borsaların şirketlerine bakmıyor ve tarama sistemiyle şirket nasıl bulunur buna bakmıyorlar. Hep uygulamalardan, software'lerden vesaire vesaire böyle şeyler. Biz bununla ilgilenmiyoruz. Bizim burada yaptığımız şey onun da bir üstünde ekonomiye bakmak, piyasalara bakmak onların baktığı gibi, ondan sonra şirketlere bakmak. İşte bunu yapamadıkları için yapmıyorlar. My Portfolio değil tabii ki de, yine aynı hataya basmadım. My Screeners benim tarayıcılarım. Benim tarayıcılarıma basıyoruz. Şimdi benim tarayıcılarıma girdiğimizde aşağıda eğer hatırlıyorsanız Yahoo kendisi zaten bizim için tarayıcılar oluşturmuştu. Neydi bu tarayıcılar? O undervalued, value değer, undervalued. Fiyatı yüksek olmasına rağmen düşük bir değer verilmiş olan bu şirketler. Diyor. Bakın bunlar growth stock. Bunlar alır paranızı bir miktar büyütür. Growth stock. Agresif değildir ama paranızı büyütür. Bugün içinde en fazla yükselenler, en fazla kaybedenler, en aktifler ve bizim aradığımız undervalued large caps. Large caps. Yani değeri daha fiyatı değerinden düşük olan şirketler. İşte aradığımız kelime bu. Fiyatı değerinden düşük olan şeyler. Şimdi fiyatı değerinden daha düşük. Biz buna baktığımızda, Türkiye piyasasına baktığımızda karşımıza ne çıktı bizim? İlk çıkan şey karşımıza finans, benim gözüme en fazla olan Türkiye Finans'tı. Yani Türkiye Garanti Bankası, pardon. Türkiye Garanti Bankası gerçekten böyle gözüm doldu. Çünkü dedim ki vay be, bunlar 12 liraya çıkmışlar bir ara ve her sene böyle bir 12 liraya çıkmaları var ve şu an 6'da. İki katına çıkabilir her an. Biz buna bakacağız. Bundan sonraki videolarda agresif small cap, buna bakmak istiyorum. Hacim küçük fakat agresif büyümeye meyilli hırslı şirketler. Undervalued large caps. Şimdi buna bakalım.
Edit bastığımızda bizim karşımıza ne çıkıyor? Evet. Large cap hangi borsalarda? Nasdaq, New York borsası. Başka ne ekleyebiliriz? Bunların hepsini ekleyebiliriz. Bize kalmış. Artıyor mu? Artmıyor. Aynı şey. 85'te kalıyor. Tamam. Eklemenize gerek yok. Aynı şey. Şimdi New York borsası, Nasdaq, Amerika'nın umum genel borsası. Bakalım, değeri yüksek fakat çok piyasada ucuza giden şirketlere bakacağız sizinle birlikte. Kirkland Lake Gold, Applied Materials, bir sürü şirket var. Şimdi burada hepsine aslında bir bir girip bakmak gerek. Bizim burada yaptığımız, bir tanesini seçiyoruz. Nasıl baktığımı, yani bir analist buna nasıl bakardı, buna bakacağız. Bir yıl içinde fiyatı ne kadar gidip gelmiş, buna bakmak istiyoruz. Bakın, bunun için 52 week range, 52 haftalık bir aralık bir sürece bakacağız. Şimdi karşımızda bizim ne var, ona bakacağız. Ben bir yakınlaştırayım şu ekranı da net görelim. Bakın, gördüğünüz gibi 31 dolardan 12 dolara düşüyor bir ara bu şirket. Ama 31'e en baştan geri geliyor. Şu an 29'da. Yani bunun daha büyüme hacmi çıktığı maksimuma çıkmış. Daha da büyüyebilir. Fakat bizim aradığımız buradayken buraya çıkabilecek bir şirket. Çoğu toparlamış kendini. Bakın, bu 10 lira ile 2 arasında gidip gelmiş. Ama kendisini şu an 9'da toparlıyor. Enerji Transfer LP. Bakın, 14 dolara çıkmış bir şirket şu an 6.43'te, yani iki katından biraz daha fazlasını çıkabilir. İki kat kazandıracak. Biz buna 2x diyoruz. Biz buna artık 2x diyeceğiz. Yeni bir terminoloji öğrendik. Paranız ikiye katlanırken 2x. Bazı hisseler var 100x olan, 100'e katlıyor paranız. Onlar nasıl oluyor? 5 kuruştan açılıp 100 dolarlara çıkan şeyler gibi. Onlar var. Hiç yok zannetmeyin. Bakın bu. Şu an 12 lirada. Key Crop 7'den işte 20 arası. Tamam, biz bunu fazla cazip değil. Bu manyak bir şeye benziyor. Enterprise Product şu an 17'de 10'a düşmüş. Ortalama iki katına. İki katından biraz daha azı. Fakat bu da güzel bir hisseye benziyor. 51 dolar normalde, şu an 35 dolarda. Charles Schwab Corporation. Bakın. Bir bir bakıyoruz şu an. Ben bir tanesini seçeceğim. Şu en düşük olan. Oo, aman Allah'ım. Bunu seçeceğiz. ONOEK. Bugünkü analiz yapacağımız şirket budur. Şu an 27 lira dolarda. Bir ara 12 dolara düşmüş. Asıl yani en çıktığı yüksek fiyat 78 dolar. Yani ben bunu niçin yapıyorum? Selection at random. Neden böyle birden pat diye herhangi bir tanesini seçiyorum? Şuna bakıyoruz. Şu şablondan, şu an mavi şeritte olandan hangisi gerçekten karlı? Yani şu an çok güzel gözüküyor. Yani bir basalım. OKE diye. OKE. Evet. Şimdi OKE denen şirket Bu sene içinde 12 dolar düşmüş, 78 dolar en yükseği olmuş. Aman Allah'ım. Normalde 6 milyon alıp satılırken bu sene 1 milyon alıp satılıyor. Ama az. Ben bunu söyleyeyim. Volüm çok az. Ve şirketler içinde neye göre volüm az diyeceğiz? Artık bu işleri yapa yapa bu işe aşina oluyorsunuz. 16 tane video oldu. Eğer takip ederseniz 16 videoyu kanalda fark edeceksiniz ki 12 milyon dolar, yani bu 12 ne kadar ya? Bu dev ya bu. Yani bu 12 milyon dolar ne demek biliyor musunuz? Beyle. Yani not million, billion. Yani bilyon. Türkçesi bilyon ne ya? Eti bilyon gibi. Bilyon denmez buna. Trilyon falan mı denir? Bilmiyorum ben tam olarak. O rakamlar kafamı karıştırıyor ama 12 milyon dolarlık bir şirket. Betası 2. Yani S&P 500 birebirken artarken bu iki katı kadar artıyor. Veyahut iki katı kadar düşebilir belki. Bu bunun ne kadar riske açık olduğunu gösteriyor ama daimi bir şekilde yükselen bir şirket olduğunu gösteriyor. Ve bunlar, inanamıyorum. Bu nasıl bir şirkettir? Bir de kar payı ödüyorlar bunlar. Bakın bunlar en son kar payı ödeyecekler daha. Daha kar payı ödenecek bunlarda. Yani bu şu an hissesi alırsanız hissenizin kar, yani hissenizin değeri düşse bile kar payı ödenecek. Her çeyreğin sonunda veyahut ayın sonunda şirketin verdiği üzerine ve kar payı ne kadar? %13'lük bir kar payı. Muhteşem. Süper ötesi. En son Temmuz ayında ödenmiş. Temmuz 31'de kar payı ödenmiş. Bu senelik hedefleri 33 dolara çıkarmak şirketi. Şu an 27 dolarda şirket. Bu çok iyi, değişik bir şirket bulduk şu an. Ben bile şaşırdım. Volüm 1,5 milyon. Normal 6.3 milyonda alıp satılıyor. Yani şu an ki volüm düşük. Ama ortalama volümü de düşük bunun. Bunun nasıl bir şirket olduğunu hiç bilmiyorum. Nasıl bir piyasada, nasıl bir ticarette olduklarını hiç bilmiyorum. Beraber bakacağız şimdi. Aşağıda haber makaleleri var bunun hakkında. Bunun şeyine bakmadan evvel ben sizinle birlikte şuna bakmak istiyorum. Bunun herhangi bir şekilde grafiğine bakmadan evvel Natural Gas Liquid Company. Ben bunu bir kopyalayacağım şimdi burada. Google'a girelim. Google'da ara. Bu nasıl bir şirkettir acaba? Wikipedia'dan çıktı. Oklahoma'daymış. Natural gaz, şey bu doğal gaz. Doğal gaz üretiyor galiba bunlar. Ve bayağı eski bir şirket. 1906'dan beri doğal gaz üreten bir şirket bunlar gördüğünüz gibi. Ve zengin bir şirket.
En iyi enerji sektör şirketleri arasından seçilmiş doğalgaz şirketi bu arkadaşlar. Şu an gördüğüm kadarıyla bu bir doğalgaz şirketi. İstatistiklere değil bir figüre bakacağız. Doğalgaz şirketine, şimdi doğalgaz şirketi olduğumuzu aklında tutarak fiyatlara bakalım. Oo, değişik bir grafiği var. Gerçekten heyecanlandırıcı bir grafik. Şimdi bakın. Ben şöyle bir zoom out yapayım. Biz bunu ne alalım biliyor musunuz? Şöyle bir yılla alalım da koronavirüsten nasıl etkilenmişler? Muhakkak alınan bir şirket bu. Ben size söyleyeyim mi? Bu gerçekten 70 dolarlarda gezen bir şirket şu an 27 dolarda kalmaz. Doğalgaz şirketi. 2016'dan itibaren büyüyen, 75'i vuran, bu sene itibariyle en yükseğini vuran, 75'i vuran, ondan sonra 70'lerde 65 ile 70 arasında gidip gelen bir şirket. Düştüğü en düşük nokta 53. Fakat yine yüksek ve inanın ki yüksek olan bir şirket. En son krizi 2016'da 20 dolara düşmüş. Bakın en son düştüğü krizden 20 dolardan 3 sene içinde 75 dolara gelmiş. Veyahut 2015'te 2016 vurduğu bu düşük noktadan 20 dolardan birkaç ay içinde iki katından daha fazlasına çıkmış, mükemmel. %55'lik bir büyümeyi, pardon %100'lük bir büyümeye imza atmış bir şirket. %100'den daha da yüksek büyümüş bir şirket. Bakın burada benim grafik biraz gidip geldi. Çok değişik bir şirket. Bu mükemmel. Burada çok insan satmış hissesini. Bu bir sıkıntıdır. Bu zaman bu şuna geliyor arkadaşlar. Ben bundan dolayı bir yatırım danışmanı olmadığımı söylüyorum. Çünkü ben burada bir şirketi araştırsam nasıl araştırdım ona bakıyorum. Ve gerçekten şirketi ben araştıracak olsam şayet, ki şu an öyle yapıyoruz. Aynen böyle araştırdım. Şu an şok oldum. Fakat niçin insanlar hisselerini burada satmışlar? Niçin büyük bir dumping, yani büyük bir satış var? Herkes hisselerinden burada neden satmış? Düşeceğini tahmin etmişler. Veyahut enerji sektöründe bizim bilmediğimiz bir şey oluyor. Şu an enerji sektöründe bizim bilmediğimiz bir şey oluyor. Ve biz Amerika'nın enerji sektöründe doğalgazı nasıl aldıklarına bakmamız gerekiyor. Tedarik ettiklerine bakmamız gerekiyor. Ve enerji sektöründe niçin böyle büyük bir düşüş ve böyle bir şey olmuş? Acaba insanlar elektrik, natürel gaz faturalarını mı ödemiyor? Yani bu çok ciddi bir soru. Bunlar neden bu fiyattalar? Veyahut neden koronavirüsten sonra bir yükseliş göstermemişler? Çünkü bakın koronavirüsten dolayı tüm şirketler en baştan kendi haline gelirken bu da birkaç baktığımız şirket gibi afalladı yükseldikten sonra. Demek ki buna mani olan, yükselmesine mani bir şey var. Bir unsur var. Düşebileceği en düşük noktayı zaten düşmüş 20 dolarlara. Bir ara bayağı düşüyor bu. Biliyoruz. 15 dolara düşüyor. 41 dolara topluyor kendisini. Sonra en baştan 27 dolara düşüyor. İki katından daha fazlası kadar düşüyor. İyi değil. Fakat bir geri gitsek biz bunun birkaç istatistiğine bakacağız şimdi. Statistics. Biz bu şirket hakkındaki birkaç şeye bakalım. 52 hafta içinde bu şirket bir senede %60 küçülmüş.
75 dolardan 15'e sonra 20'ye düşüyor. Yani bu gerçekten %60 küçülmüş bir şirket. Yani küçülen bir şirket. S&P 500 bu sene %20 büyüdü. Küçüldükten sonra yine büyüdü. Fakat bu şirket %60 küçülüyor. Daha büyümesi var demek ki. Betası 2, 2.01 gayet aktif bir beta. Fiyatları çok değişen bir şirket bu. Hızlı yatırımcılar için para yapabilen bir şirket. 50 gün ortalaması 28, 200 gün ortalaması 35 dolar. Yani bunun 28 ile 35'e çıkması ihtimali var ve şu anki fiyatı 27. Şu barajı geçtik. 50 barajını geçmişler. 200 barajı 35. Zaten bunların hedefi neydi? Bu seneki hedefleri hatırlıyor musunuz? Hedef fiyat diye. Target. One year target estimate 33 dolar. Ortalama zaten 35 diyor. Yani bu çıksa çıksa yine 35'e çıkar. Bakın. Şu an 27 ya. 35'e çıkar. Yani yüzde kaçlık bir büyüme kat eder arkadaşlar? Hesap makinemi şuraya getiriyorum. Hani bu seneyi hedeflerinde bitirdiler. Hedefinden biraz daha yüksek bitirdi. 200 günlük ortalamayla bitirdi hedefini. O zaman ben hemen matematiği yapayım. 0,3 eksi 27.5 bu bölü 27.5 çarpı 100. Oo, yanlış bir matematik yaptım. <laughs> %27 olamaz. %27 değil. 35 ile 27 arasında kaç rakam fark var? Ben direkt 27'yi baz alayım çünkü düşecektir o. 3, 8. Ben burada 8'i 27'ye böleyim. %2'lik bir büyüme. %3'lük bir büyüme kat edebilirim sadece gibi gözüküyor. Bu matematiği oturup yapabilirsiniz. Kafam <laughs> karıştı nedense. Ortalama 3 aylık volümü 6 milyon. 10 günlük volümü ise 3 milyon. Ama 3 ay içinde insanlar gerçekten gördüğünüz gibi 6 milyonluk volüm alıp satırken şu an daha azalmış. Bunlar kar payı ödeyen bir şirket. Kar payı ödeyen bir şirket. Klasik bir şirket oldukları için kar payı ödüyorlar. Bu seneki gelirleri daha açıklanmadı fakat açıklanacak ama 2019'daki gelirleri 2 milyon dolarla düşüyor ama karları artıyor. Demek ki masraflarını da düşürmüşler. Değişik bir şirkete benziyor. Bu şirketi araştırmak gerek. Başarılı bir şirkete benziyor. Şu an sadece %60'lık bir küçülme yaşadı koronavirüsten dolayı. Fakat büyüme potansiyeli de olabilir. Ama batma potansiyeli de olabilir. Buradan gerisi sizin analizine kalmış. Şirketi bulabilmek bana düştü. Abone olmayı unutmayın. Yaptığımız bu analizi yapan çok nadir kanal var. Hatta tekiz diyebiliriz. Beğenin, paylaşın, yorumları yazın. Küçük bir kanalız. Yorumların hepsini okuyoruz. Esen kalın.